milletimize oluyor. Hatırlıyor musunuz? Kendisi ne demişti? Ekonominin patronu da sorumlusu da benim. Aynen böyle demişti. Bunu dedi ama her yanlışa bir bakan, bir bürokrat harcarken çıkıp tek bir günde yanlış yaptım, milletim beni affetsin demedi. Yalnız dört buçuk aylık Merkez Bankası Başkanlığı yiyen süreçte bu defa ilginç bir şeyler oldu. Cuma sabahı iktidara yakın bir gazete başlık atıp faiz artırımına tezgah dedi. Aynı günün gecesinde yeni başkan gitti, aynı gazetenin yazarı en yeni başkan oldu. Vay be, işe bakar mısınız? Sayın Erdoğan bir zamanlar gazete manşetleriyle bize istikamet veremezler diyordun. Şimdi bakıyorum da onlar sabah manşet atıyor, sen akşamına gereğini yapıyorsun. Nereden nereye? Manşetlerle vuruşa vuruşa geliyordunuz, manşetlere eğile eğile gidiyorsunuz. Yolun açık olsun. Bu vesileyle çiçeği burnunda Merkez Bankası Başkanı'nı uyarmak istiyorum. Görünen o ki şimdiden o koltuğa yeni talipler var. Hocam dikkatli olsun. Baktı ki bu atamalar verilen ayarlar üzerinden oluyor. Faizlerin gidişatını beğenmeyen Ayasofya imamı Twitter üzerinden ayar verip hem faiz lobilerine gözdağı verdi hem de Merkez Bankası Başkanlığı'na göz kırptı. Baktı ki elin yabancısı ülkesinde yüzde bir iki faizi zor alırken burada yüzde on dokuz veriliyor. Baktı ki ekonomist Cumhurbaşkanı, eski bakanlar, milletvekilleri, ekonomi profesörleri bu işi beceremiyor. O da gerekeni yaptı ve görünen o ki göreve talip oldu. Listenin birinci sırasına yerleşti. Sayın Başkan, siz siz olun, o koltuğa çok alışmayın. Sayın Erdoğan'da bu zihniyet varken bu pilav daha çok su kaldırır. Olur mu olur. Sayın Erdoğan yöneticilik kariyeri bu tip fantastik atamalarla doludur. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye faizle kur arasına sıkışmıştır. Türkiye ekonomisinin bu şekilde köşeye sıkışmasının temel sorumlusu da büyük ekonomist Sayın Erdoğan'ın ta kendisidir. Merkez Bankası'nın elindeki para politikası silahının etki alanı sınırlıdır.
Sayın Erdoğan sanıyor ki kendisi hiçbir şey yapmayacak, bütçeyi istediği gibi çarçur edecek, Türkiye'de hukukun, demokrasinin, insan haklarının önemsenmediğini gösteren her türlü işi yapacak, her türlü sözü söyleyecek, sorunlar kapıya dayanınca da meseleyi Merkez Bankası çözecek. Yok öyle bir dünya Sayın Erdoğan, on dokuz senede öğrenemedin mi? Ama bak seni bir konuda uyarayım. Eğer beceriksizliğinin sonuçlarına bir kılıf uydurmanın peşindeysen gözümüz üzerinde, haberin olsun. Yarın çıkıp da fezlekeler yüzünden, kapatma davası yüzünden, faizle mücadele ettiğimiz için, İstanbul Sözleşmesi'nin feshi yüzünden malum lobiler, dış güçler bize saldırıyorlar demeyi düşünüyorsan şimdiden söyleyeyim, yemezler, yemezler. Ekonomiyi, ekonomiyi düşürdüğün durumun sorumluluğunu başkasına atamazsın. Açlığa mahkum ettiğin aziz milletimizin bu yalanlara karnı tok. Aziz milletim, bu ülkenin Cumhurbaşkanı sorumlu davranmak zorundadır. Etrafına, söz, lafına, sözlerine ve etrafına dikkat etmek zorundadır. Ülkenin ihtiyaç duyduğu reformları yapmak zorundadır. Sayın Erdoğan, çıktın bir ekonomik reform paketi açıkladın. Ya arkadaş, kimse inanmadı. Bir dönüp baksana. Eğer sen itibarı olan bir paket açıklasaydın, Merkez Bankası son faiz artışını yapmak zorunda kalmayacaktı. Damadınla birlikte bu ülkenin yüz yirmi sekiz milyar dolarını buharlaştırmasaydın, Türkiye dünyada faiz şampiyonluğuna oynuyor olmayacaktı. Yüksek faiz demek bu kadar dış kaynağa ihtiyacı olan bir ekonomide ülkenin kaynaklarının yurt dışına akması demek. Ama maalesef bugünkü şartlarda iktidarın fahiş hataları nedeniyle yüksek faiz kaçınılmaz olmuştur. Hep söylüyoruz, yüksek faiz ateş düşürücüdür, tedavi etmez. Tedavi için size ancak zaman kazandırabilir. Tedaviye başlamazsanız vücut her defasında daha yüksek dozda ateş düşürücü ister. Tedavi geciktiği sürece de hastayı kaybetme riskiniz artar. Bir türlü ders alınmayan yanlışların sonucu ortada. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemiyle uçacağız demiştin. Faiz uçtu, döviz uçtu, enflasyon uçtu. Memleket de hızla uçuruma doğru uçuyor.
İYİ Parti memleketin çıkarına olan her politikayı destekler. Bu yüzden de bir önceki Merkez Bankası Başkanı fiyat istikrarının önemine vurgu yapıp enflasyonu düşürmekte kararlı olduğunu açıkladığında parti olarak kendisine destek vermiştik. Çünkü bizim sorumlu siyaset anlayışımız bunu gerektirir. Çünkü bizim milletimize olan sorumluluğumuz bunu gerektirir. İşte o nedenle memlekete getirdiğin son durumla ilgili olarak sana da bazı uyarı ve önerilerde bulunmak istiyorum. Sayın Erdoğan, bütün akademik çalışmalar bağımsız bir Merkez Bankası'nın makroekonomik kırılganlığı ve bankacılık piyasasındaki sistemik riskleri azalttığını, enflasyonu da daha düşük bir maliyetle düşürdüğünü gösteriyor. Hal böyleyken başta Merkez Bankası ve TÜİK başkanları olmak üzere bürokratlara oyuncağını beğenmeyen şımarık bir çocuk gibi davranman ekonominin itibarını zedeliyor. Şeffaflık ve hesap verebilirlik, sağlıklı bir ekonomi politikasının ve etkin bir kamu anlayışının olmazsa olmaz iki kriteridir. Gece yarısı piyasalar kapandıktan sonra yaptığın atamalar, çifte kasa gibi kullandığın varlık fonu, herkesten kaçırmaya çalıştığın Sayıştay raporları zedeleyip ülkemizi çok yüksek bir risk primi ödemeye mahkum ediyor. Attığın her yanlış adım, sürdürmekte inat ettiğin her yanlış tutum bu ülkeyi daha da fakirleştiriyor. Türkiye bu fakirliği hak etmiyor. Bu keyfiyetten, bu şımarıklıktan bir an önce vazgeçmen gerekiyor. Keyfi tutum ve davranışların Türkiye'yi bir ödemeler dengesi krizine sürüklüyor. Mevcut durumda Türkiye'nin dış borcunun milli gelire oranı iki bin bir krizindeki seviyenin de üstünde. Türkiye'nin kısa vadede çevirmesi gereken çok yüksek bir dış borcu ve cari açığı var. Üstelik geçmiş dönemlerde olduğunun aksine Merkez Bankası'nın duruma müdahale edebilecek rezervleri de artık yok. Türkiye zihni sinir projelerini uygulayacağın bir laboratuvar değildir. Attığın abuk sabuk adımlar, yarattığın tedirginlik ve kritik makamlara atadığın liyakatsiz insanlar ekonomiyi tahrip etmekten başka bir işe yaramıyor. İşte o nedenle Merkez Bankası'nın rezervlerinin eridiği bu dönemde iş bilmez danışmanlarının gazına gelip Türkiye'yi iyice üçüncü dünya ülkelerine benzetecek sermaye kontrolü gibi şaibeli yollara başvurma, hatta başvurmayı aklının ucundan bile geçirme.
Sürdürmekte inat ettiğin yönetim anlayışı, Türkiye'nin en yüksek ikinci faizini vermemize rağmen döviz kurunu arttırıp milletimiz için hayatı daha da pahalı hale getiriyor. Türkiye'yi fakirleştiriyor. Türk liramızın değer kaybı senin ve damadının sandığı gibi ihracatımızı arttırmayacak. Sanayi dört sıfırın üretim yapılarını değiştirdiği bu dönemde rekabetçiliği değeri düşük Türk lirası üzerinden değil, değerli bir ürün gamı üzerinden kurgulamamız gerekiyor. İhracatımızı arttıracak en önemli faktör dünya ticaretinin bölgeselleştiği bu dönemde Avrupa Birliği ülkeleriyle daha fazla entegre olmaktır. Gel Türkiye'yi fakirleştiren değil, zenginleştiren bir dış politika izlemeye bugünden itibaren başla. Enflasyonu düşürüp istihdam sağlayan bir büyüme modelini hayata geçirmenin ilk şartı hukukun üstünlüğünü tesis etmektir. Hukukun üzerinden elini çek. İzlenen yanlış politikalar sonucunda bankacılık sektöründeki sorunlu krediler çok önemli bir problem olarak karşımıza çıkacak. Bir an önce bu sorunlu kredilerin faturasını halkımıza çıkarmayacak bir çözüm bul. Ülkemizin çok ciddi bir tasarruf açığı var. Bu yüzden de sınırlı tasarrufları doğru yerlerde kullanmak, etkin bir kaynak dağılımı yapmak büyük önem taşıyor. O yüzden Kanal İstanbul gibi projelerle bu ülkenin tasarruflarını heba etme, gelecekteki kuşaklara aktaracağımız çevremizi de daha fazla tehlikeye atma. Aziz milletim, bütün mesele işini işi ehline vermekte. Kasaları dolup taşan o beş müteahhit yerine milleti düşünmekte. Toplam üretimi, toplam geliri, toplam tasarrufu, yani özetle makro ekonomiyi belirleyen o ülkenin üretim gücüdür. Bu açıdan baktığınızda Türkiye'nin hiçbir makro ekonomik sorunu yoktur. Türkiye Avrupa'nın en geniş tarım alanlarına sahip. Sadece seksen üç milyonu besleyecek kadar değil, yüz seksen üç milyonu besleyecek kadar büyük tarım alanlarına sahibiz. Her ürünün yetişebileceği farklı iklimlere sahibiz. Bordan altına, bakırdan demire çok geniş bir alana yayılmış maden kaynaklarına sahibiz. Toplu iğneden otomobile kadar her şeyi üretebilecek sanayiye sahibiz. Dünya ticaretinin tam merkezindeyiz. Hiçbir ülkenin sahip olmadığı bir lojistik avantaja sahibiz. Bu coğrafyanın en zengin tarihi ve kültürel mirasına sahibiz. Göbekli Tepe'de bizim, Ayasofya'da bizim.
Efes'te bizim, Olimpos'ta bizim, Halfeti'de bizim, Nemrut'ta bizim, Pamukkale'de bizim, Kapadokya'da bizim. Bir yanı Karadeniz'e, bir yanı Ege'ye, bir yanı Akdeniz'e bakan dünyanın en güzel kıyılarına sahibiz. Yaz turizminden kış turizmine, golf turizminden gastronomiye kadar hepsine sahibiz. İş gücü açısından da Avrupa'nın birinci ülkesiyiz. Genç bir nüfusumuz var. Çalışacak, üretecek, teknoloji girişimleri kuracak on beş milyon gence sahibiz. Değerli arkadaşlarım, bu kadar zenginliğe sahip bir ülkenin makroekonomik sorunu olamaz. Bu kadar basit. Türkiye'nin makroekonomik sorunu yoktur. Türkiye'nin makro Erdoğanik sorunları vardır. Makro Erdoğanik sorunlarımız yüzünden onca zenginliğe karşın sekiz bin beş yüz dolarlık milli gelirle Avrupa'nın sonuncusuyuz. Akıl fikir sahibi bir iktidarla olması gereken en az yirmi bin dolardır. Böyle söyleyince şaşıranlar oluyor. Asıl şaşılması gereken yaşadığımız bu fakirliktir. Asıl şaşılması gereken Avrupa'nın en zengin kaynaklara sahip olan ülkesinin Avrupa'nın en fakir ülkesi olmasıdır. Peki çözüm ne? Çözüm gayet açık. Bu ucube sistemden acilen kurtulup iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek. Hukuku üstün, demokrasiyi de tam ve kamil kılıp bu büyük zenginliğin sahibi olan Türkiye'yi bu zenginliği milletine aktaracak ahlaklı, ehil ellere emanet etmek. Gerisi kolay. Aziz milletim, Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının bizleri bölmesinden artık bıkmadık mı? Önümüze ardımıza bir sıfat koyup bunu zorla kabul ettirmeye çalışmalarından usanmadık mı? Eloğlunun değil, kendimizden sandıklarımızın bizi ayırmasından sıkılmadık mı? Biz sıkıldık. Ocu, bucu, şucu diye tasnif edilmekten, sonra da adına siyaset diyerek üzerimize hesap kitap yapılmasından artık sıkıldık. Ayrıştırılmaktan, kutuplaştırılmaktan, birbirimize yabancılaştırılmaktan artık sıkıldık. AK Parti'ye oy verenin makbul, vermeyenin terörist ilan edilmesinden artık sıkıldık.
Ama ne olursa olsun umudunuzu kaybetmeyin. Türkiye'nin çözülemeyecek sorunu yok. Biz varız. Türk milleti bu beceriksizliğe mahkum değildir. Türk devleti kabile standartlarına mecbur değildir. Türk Cumhuriyeti düşmanlık siyasetinin öznesi değildir. Türk ekonomisi belirsizlik ve keyfiyetin elinde esir değildir. Türkiye bu ucube sisteme ve onun mucitlerine muhtaç hiç değildir. Biz geleceğiz ve iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sistemle Türkiye'yi içine sokulduğu bu sarmaldan çıkaracağız. İYİ Parti iktidarında devlet parçalayan değil, yeniden birleştiren olacak. İYİ Parti iktidarında siyaset ayrıştırmak için değil, millete hizmet etmek, her bir ferdine güzel bir gelecek sunmak için yapılacak. İYİ Parti iktidarında müştereklerimiz mayamız, farklılıklarımız zenginliğimiz olacak. Hukukun verdiği güvenle, demokrasinin sağladığı özgürlükle, liyakatin gücü, gençlerimizin heyecanıyla Türkiye'ye hak ettiği huzuru, milletimize hak ettiği zenginliği getireceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, Türkiye'nin dört bir yanında millet bizi çağırıyor. Biz de o kutlu çağrıyı hep birlikte duyuyoruz. İşte o nedenle yollardayız. Ayakkabı eskitiyoruz. Milletimiz zor durumdayken bize yorulmak yok. Milletimiz çile çekerken bize dinlenmek yok. Milletimiz bize güvenmişken yalanla, iftirayla oyalanmak yok. Çok çalışacağız, işimizi en iyi şekilde yapacağız ve milletimizin takdirini kazanacağız. Çok çalışacağız ve Türkiye'yi yönetme onurunu ilk sandıkta alacağız. Çok çalışacağız ve milletimizi hak ettiği Türkiye'ye mutlaka kavuşturacağız. Bu kutlu yolda Allah yar ve yardımcımız olsun. Toplantımızı şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.